Heyri deprem, heyri! Heyri kalk deprem!
Deprem.
Kele anam 3 saat oldu, bu herif nece oldu? Neredesin sen? Sen neredesin 3 saattir?
Oğlum sen bana deprem oluyor demedin mi? Ben de kaçtım dışarı çıktım. Ta gavur dağını çıkıydım, Mehmet'i aradım. Mehmet dedi ki neredesin dedi. Aa, gavur dağını çıktım gideyim dayı dedim. Bahçeye yaklaştım dedim. Ne diyorsun orada dedi. Deprem oluyor dedim. Rafık dedim ben de evden kaçtım dedim. Oğlum ne depremi dedi. Deprem meprem yok dedi. Deprem yok deyince ben yeni döndüm geldim. Sen ben niye korktun deprem oluyor diye?
Anam ben sana deprem var demedim ki. Deprem tatbikatı yapılıcı böyle onu söyleyiciydim. Bana lafımı bitirtmedin, hemen kaçtın gittin zaten. Bütün Türkiye genelinde deprem tatbikatı yapılıcıymış.
Öyle mi?
He?
Ha, ne bileyim oğlum sen deprem meprem deyince ben de korktum kaçtım gittim yani.
E bu ne senin burandaki? Hele çıkar şeyle.
Acı ufak tefek birikmişim vardı ya avrat. Onu alayım dedim yanıma dedim acı birkaç kuruş birikmişim vardı. Para aldım yanıma, ne olur olmaz değil mi, yola yedik bir şey olur falan diye. Hele ki almışım ben.
Bir deprem meprem olsa sen benden önce parayı mı düşünücün Eğri?
Avrat o da lazım. Ne demişler? Mal canın yoncasıdır demişler. Diyelim ki o deprem oldu. Allah etmiyor evimiz yıkıldı. Sen de altında kaldın öldün. Ben nasıl evleneceğim? Parasız pulsuz nasıl evleneceğim? Evlenemem. Parasız adama kız verirler mi? Parasız adam gereksiz adam. Ne demişler? Önce can sonra balcan mıydı?
Sen benim üstüme gül mü koklayacaksın Eğri?
Kurban oldum. Ben senin üstüne niye gül koklayayım? Ben misal diyeyim yani misal diyeyim. Allah gecinden versin.
Git yalan söyleme.
Allah gecinden versin. Kurban oldum. Öyle şey olur mu? Böyle mi deprem tatbikatı?
He, biraz He.
O zaman biz hazırlığımızı yapmak değil mi? Şimdi ben bir araştırayım deprem tatbikatında ne olur, ne lazım? Ben onları araştırayım tatbikata katılak.
He, bir çanta manta ayarla yeri sen.
Şunu da ben yeni şey diyeyim de sen yere bir çay demle avrat.
Hı.
Ben de hemen şu deprem şeyini hazırlayayım ben.
Bak yeri.
Avrat o ne oğlum?
İşte çantamı hazırladım.
Ne çantası?
Deprem çantası.
Deprem çantası mı? Ne koydun sen onun içine?
Ya işte mayomu koydum, şampuanımı koydum, acı kesemi koydum, lifimi koydum, bir çüt meşebe koydum, kilimi aldım hamama gidersek diye.
Oğlum sıcak suya mı girdin? Ya bes bize yararlı şeyler alacaksın. Bak ben araştırdım internetten deprem çantasında ne olur diye. Senin çantan oğlum. Deprem çantasında ne olur ben sana tek tek anlatacağım. Bak avrat. Şimdi deprem çantasında olmazsa olmaz radyo. Bak bunu bütün yetkililer söylüyor. Radyo olmazsa olmaz. Buradan açacağım ben. Buradan şey edeceğim. Radyo dinleyeceğim burada. İşte Türk Sanat Müziği falan çalarsa yeter. Ondan sonra bak vezirin yağı aldım. Aşağıda şeyde kaldık. Değil mi? Elimiz melimiz çatladı. Ne edecek? Vezirin yağı çalacak elimize. Ondan sonra ambulans aldım avrat. Canım sıkıldı kimi. Ben o ambulans aldım. Ondan sonra berecik balcanı aldım avrat. Mangalı aldım, şişe aldım. Yarım kilo da şey aldım. Zırh kıyması aldım. Orada balcan kebabı falan yaparız. Ondan sonra mı ya? Tesbihimi aldım avrat. Değil mi? Şimdi benim burada canım sıkılır. Canım sıkıldığı kimi çekerim. Tesbihimi aldım. Bebek telsizi avrat bu. İki tane. Bundan birbirimizle haberleşmeye yarıyor bu. Oynama.
Heyri.
Pilini bitirin. Dur oynama. Pili biter. Tosbağa yemi bu karışmış.
Hı.
Bu karışmış, bu bizimle. Bu tosbağa yeminin ne işi var burada? Sümü de aldım. Salça aldım avrat. Ben Emo'dan aldım.
He, köfte möfte yoğurduk orada acıkırık.
Ben ondan sonra çul aldım. Değil mi? Çulu serer otururuz orada. İşte yoğurdu aldım. Köy yoğurdu aldım. Bu da karışmış. Bu da karışmış avrat. Kum aldım avrat.
Kelanım kumu ne edecek?
Ya arkadaş orada tuvalet mi var? Tuvaletimizi nereye yapacak biz? Aa sıkıştım ben nereye gideceğim? Camiye mı gideceğim? Yerin altında nereye gideceğim? Hemen kum açtım. Ayağımızdan şöyle eşerik avrat. Yapar yerinde kapatırız ya. Çadır aldım avrat ben.
Bey.
Ben çadır aldım. Bak, bu da deprem çadırımız. Deprem çadırı da alın değiller ya.
He.
Değil mi? Kızılay'dan Mızılay'dan ne uğraşacak? Belki bize yetmez. O kadar adama nerede yetiyor? Ben de kendi çadırımı kendim aldım.
Nasıl güzelmiş.
Bak şimdi avrat. Buna böyle avrat gireyim. Şeyine. Hele bir it avrat oradan. Tamam bak. Bak. Bak girdik avrat. Sen de sığan buna. Sen de gir gel şuradan sen de gir. Şuradan gir.
Burada mı?
Gel. Ben girdim. Oğlum çadırı yıktın ya. Tövbe yarabbim ya. Çık sen. Çık sen.
Çadırı yıktın ya. Ben seninle demedim ki zayıfla avrat diyeyim. Ben zayıflasa ikimiz de girerdik buna. Sen girmeyeceksin. Çadıra sen girmeyeceksin, ben tek gireceğim. Tövbe yarabbi yarabbim. Dünyanın parasını verdim ben buna.
Hani sen ne sığmayın?
Yok ben zayıfladım avrat. Ben zayıflamasam ben de sığmazdım yani. Ben göbüşüme göre aldım bunu. O şu yuvarlak var ya, tam göbüşüme göre aldım ben onu. Her şeyimiz hazır değil mi? Allah gerek etmiyor de.
He.
Değil mi? Gene de şeyde yani.
He.
Deprem. Dinimi imanıma deprem. Deprem oluyor. Allah Allah. O tamam, mangal tamam, salça tamam. Bir şey eksik. Bir şey eksik ama yani bir şey mi unuttum acaba ben? Allah Allah. Çadırı da aldım. Şeyi de aldım. Aba. Avradı unuttum ben. Hii, avradını unuttum ben. Avrat! Avrat!
Herif. Nereden geliyorsun sen?
Hiç avrat, lavaboya kalktım da.
He.
İyi sıkıştım, lavaboya kalktım avrat ben.
He.
Bir şey yok yani. Yat yat, bir şey yok. Ya. Depremden kaçıyorsan sakın avradı evde unutma. Allah muhafaza.